Hunların, Büyük Hunların o birleşik devletlerini kurdukları dönemdeki bildiğimiz 4,5 asırlık tarihlerinde buluyoruz, okuyoruz. Bundan sonraki dönem arkadaşlar, geçen dersten hatırlarsak Çin'in parçalı dönemiydi. Bu parçalı dönemdeki çeşitli çok sayıda devlet ortaya çıkmıştı. Çok sayıda hanedan tarafından parçalı olarak Çin yönetiliyordu. Çeşitli hanedanların saraylarında ki Ho Hanshu da böyledir. Bunun yazılışı da Fanye idi sanırım adındaki bir tarihçi tarafından Çin sarayında yazılmıştı. Bu parçalı dönemdeki yine arkadaşlar durmadı. Eski dönemin tarihleri, bir önceki hanedanın çalışmaları yazılmaya başlandı. Ama esas ne zaman Çin'in en kültürel olarak en muhteşem çağı dediğimiz Tang çağında, Tang çağının erken döneminde biz bu parçalı dönemin tarihle hanedanlarının tarihlerinin de ayrı ayrı yaklaşık aynı günlerde olmak üzere ayrı ayrı yazıya geçirildiğini, bu tarihlerin yazıldığını görüyoruz. İşte Sanguji, Üç Devlet Tarihi, Jin Shu, Çin tarihi, Song Shu, Song Hanedanı tarihi, Liang Shu, Liang Hanedanı'nın tarihi. Tabgaçlardan bahseden Wei Shu bizim için çok önemlidir. Çünkü Köktürk tarihinin erken dönemiyle Wei'lerin geç dönemleri birleşir, çakışır. Bu Chen Shu, Wei Shu, Zhou Shu yine parçalı dönem hanedanlarından Kuzey Zhou'ların tarihini anlatıyor ve Çin'i ilk kez birleştiren Suilerin işte uzun bir aradan sonra 581 yılında Çin birleşiyor. Köktürk Devleti'nin ilk 30 yılı boyunca Çin parçalı bir yapıdadır arkadaşlar. Suiler 581 yılı itibarıyla Köktürklerin o muhteşem dönemleri yavaş yavaş duraklamaya doğru dönüşürken biz Suilerin Çin'i birleştirdiklerini görüyoruz. Ancak çok sürmemiştir. 616 yılında da 50 yılını tamamlamadan 45 yıllık bir dönemden sonra Sui Hanedanı son bulacak. Onun yerine o meşhur Tang Hanedanı Çin'de iş başına gelecektir. İşte Sui Shu da dahil olmak üzere Tang döneminin erken yıllarında bu tarihler yazılmıştır. Özür diliyorum. Evet.
Tankların erken çağında bu parçalı dönemin dedik hanedanlarının tarihleri de yazıldı. Bunlardan özellikle hepsini toparlayan Beyşi, Suişu, Jouşu başta olmak üzere Köktürklerin erken dönemleriyle ilgili bize bilgiler vermesi noktasında arkadaşlar önemlidir. Tabii ki Tang çağı 616'da Köktürklerin artık ilerleyen bir döneminde başa geçmiş oluyor. Tang çağının da bir tarihi yazılacak. 907 yılında sona ermişti Tanglar. O da daha sonra Sung döneminde bir Tang tarihi yazıldı. Tang Shu olarak veya Jiu Tang Shu olarak biliniyor. Eski Tang tarihi neden eski? Aslında hepsini kapsıyor. Bu tarih beğenilmediği için, güzel <laughs> bulunmadığı için bir Tang tarihi daha yazılıyor. O da Çin Tang Shu, yeni Tang tarihi olmak üzere aynı tarihler iki ayrı eserde ele alıyor. İşte bu Tang Shu'da da, her iki Tang Shu'da da biz Köktürk çağı, Uygur çağı ve ondan sonraki dönem, Kırgızların geldiği dönem, Kitanların yükseldiği döneme kadar ki arkadaşlar bölgenin tarihlerini biz bunlarda okuyoruz. Evet, daha sonra da devam ediyor. Her bir hanedanın, işte Yuanların, Moğolların orada Kubilay Han'ın işte hanedanı, Yuan Shu örneğin, Ming Shu gibi. Daha sonraki dönemde de bu daha gelişmiş olarak hanedan yıllıkları devam ediyor. Daha erken dönem için işte bizim gördüğümüz, elimizde olan kaynaklarımız dediğimiz gibi Tankşular, her iki Tankşu ve tankların erken döneminde yazılmış olan parçalı dönemin hanedan yıllıkları. Bunlar da biz o erken dönemle ilgili İslam öncesi Orta Asya ile ilgili, daha doğrusu Türklerin Moğolistan'ı boşaltmadan önceki dönemiyle ilgili bilgileri alabilmekteyiz. Bunlar arkadaşlar tabii ki <clears throat> Şici'de sosyal tarih kısmı veriliyor. Sonra diğerleri de bir nebze bunu takip ettiriyor. Ama daha çok olay tarihi içerir. Ve Çin'le ilgili olduğu kısmıyla biz bunlardan toplumla ilgili kısıtlı, daha kısıtlı bilgiler alabiliyoruz. Fakat o Köktürklerin erken dönemiyle ilgili Şu, Joşu gibi eserlerde daha bir toplumu tarif eden metinlere de rastlamaktayız. İşte yazıları vardı yoktu, şöyle anlaşıyordu, böyle anlaşıyordu, şöyle göçerler, şöyle yerler, içerler gibi, işte senede bir bilmem senede üç, özür dilerim Göktürklerde iki toplanırlar, kurban bayramı yaparlar gibi çeşitli arkadaşlar gelenekleri, görenekleri, yaşam tarzlarıyla ilgili bilgiler de bunlarda yer almaktadır. Ama esas daha çok bizim edindiğimiz bilgi yıl yıl işte neredeyse olmak üzere Çin'e yaptıkları akınlar, Çinlerin onlara verdikleri cevap, oradan gelen elçiler, elçilerle tartışmalar, Çinlerin oraya gönderdikleri elçiler vesaire konularda daha çok askeri ve siyasi tarihle ilgili biz bilgiler almaktayız. O da Çin ile ilgili olduğu kadarıyla. Örneğin Kırgızlardan Çin'e bir elçi geldiyse bu anlatılır ama Çin ile Kırgızların bir teması yoksa uzunca yüzyıllar boyunca hiçbir Kırgız Kenkun veya Kiki derler, hiçbir Kırgız bahsini örneğin görmeyiz. Normal olarak onların bir Orta Asya, bir Türk tarihi yazma maksatları olmadığı için Çin ile temas ettikleri oranda biz Türklerle ilgili bilgileri bulabilmekteyiz ve bunlar dediğim gibi daha çok askeri ve siyasi konularda yoğunlaşmış bilgilerdir. Onun dışında kültürel konularda maalesef evet var, çok bilgi var ama arzuladığımız gibi değil. Bir Herodot'un eserinde verdiği etnografik bilgiyi, antropolojik bilgiyi burada çok fazla bulamıyoruz. Ona kıyasla çok çok az olarak buluyoruz. Hangi sene, kim, nerede, ne savaştı, işte kaç kişiyle geldi, kaç kişiyle savaştı gibi arkadaşlar bahisler bulabiliyoruz. Burada daha önce dikkat çekmemiş olduğunu gözlemlediğimiz bir durum var. Çin kaynaklarının kullanımıyla ilgili. Merkezi arşivler var. Taşradan veya komutanlıklardan, valilerden gelen raporlar var. Bunların arasında çelişkiler var. Çeşitli bu Tang çağı eserlerinde de göze çarpıyor. Özellikle onlarda göze çarpıyor arkadaşlar. Merkezdeki kayıtlar bir şey söylerken taşra kayıtları, dışarıdan gelen kayıtlar daha başka bir şey söyleyebiliyor. Bunları olduğu gibi almışlar. Bu yüzden bunların, yani biyografilerdeki bilgiler ile yıllıklardaki bilgilerin dikkatli ve karşılaştırmalı okunması gerekiyor. Örneğin birinde işte 10.000 kişiyle saldırdı Şipi Kağan örneğin diyerek, Köktürk Kağan'ı diyerekten bir bilgi var iken öbür taraftan onunla savaşan generalin raporunda işte 30 bin kişiyle onlar geldi, biz 10 bin kişiydik ama onları bayağı bir durdurduk, yendik gibi kendisini başarılı gösterebilmek için raporların daha abartılı olduğunu biz öğreniyoruz. Bu noktada biyografilerdeki kayıtların daha az güvenilir olduğu gibi bir noktaya geliyor. Çünkü kendileri yazıyorlar. Kendilerini başkente, saraya daha iyi anlatabilmek için düşmanı çok daha abartıp kendilerini daha zayıf, olumsuz gösterip ama buna rağmen başarılı oldukları gibi şeyler yazabiliyorlar. Bu yüzden yıllıkları okurken daha çok ve daha yıllıklar kısmına daha bir güvenle bakabiliriz. Genel olarak söylüyorum, istisnalar elbette olacaktır. Ama biyografiler kısmında biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. Hele aynı olaylardan bahsediliyorsa dikkatli bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Evet, Çin tarihlerinin bir proje esnasında devlet adamımız rahmetli Hasan Celal Güzel Bey bakmıştı. Ya şimdi vatandaş okuyacak, bizim atalarımızın isimleri Çince imiş. Çinli miydi atalarımız diyecekler. Bunların Türkçesi yok mu demişti. Biz gülmüş ve izah etmiştik rahmetliye. Evet, maalesef elimizden gelen bir şey yok. Arkadaşlar kısaca basit bir şekilde temas ederek konuyu bitirmek istiyorum. Neden böyle o dönemdeki Hun veya Tabgaç veya hatta Dunghu, CMP vesaire, Göktürk, Uygur hükümdarlarının <coughs> isimlerini biz niye Çince olarak yazıyoruz? Çünkü Türkçelerini büyük bir kısmını eğer bir yazıtta orada burada var ise, bahsediliyorsa tamam, onu alıyoruz. Çince yazılışıyla bunu eşleştiriyoruz. Ama bu olmadığı zaman maalesef Çincesini alıyoruz ve aslını kurma noktasında sadece tahminlere dayanabiliyoruz. İşte Motun, Mete Fransızcadan alıp bir dönem Mete diye okumuşuz. Halbuki Fransızcaya göre telaffuz etmiyordu tabii ki eski Türkler, Hunlar veya Çinliler. Mete tamamen yanlış bir biçim ama yerleşmiş artık bir kişi ismi olarak bizde. Motun'un ismi, peki Modun ne demektir Türkçe'de? İşte o da Bagatur, Bahadır isminin Çince'ye çevrilmiş, yazılmış biçim olarak, tahmini olarak bunu söylüyoruz. Ki yok, tamam Kökhan, Gökhan'ın ismidir diye tahmin edebiliyoruz. Ama bir yerde tahmin etme imkanı olmuyor. Şimdi Şapolyo diyerekten 1, 2, 3, 4, 5. Kağan değil mi Köktürklerde? Bir Kağan'dan Kağan'ın ismini veriyor. Şapolyo, Şapolyo. Hatta Enver Benhan Şapolyon'un soyadında değil mi? Cumhuriyet'in erken dönem aydınlarından Şapolyon'un soyadı dahi oluyor. Biz daha sonra bunu yazıtlarda ismi İşbara diye geçen Kağan olduğunu öğreniyoruz. İşbara kelimesi Şapolyo haline gelmiş. Şapolyo'dan İşbara'ya nasıl gideceğiz? Gitme imkanı yok. Kaldı ki isim de Sanskritçe bir kelime. Bir Türk Kağan'ının Sanskritçe ismini tahmin etmek, bulmak oldukça güç. Dolayısıyla biz bu isimleri, Türkçe biçimlerini, bir de hadi Hun çağında nasıl bir Türkçe konuşulduğunu da bilmiyoruz. Nasıl bir lehçe vardı, ses değişiklikleri nasıldı? Dolayısıyla bir kere Türkçesini bilmiyoruz. Hadi Köktürk döneminde daha rahatız. Yazıtlardan falan Köktürk Türkçesini iyi biliyoruz da Hun döneminde bunu hiç bilmiyoruz. Dolayısıyla Hohanye neydi? Yani tam karşılığı, aslı nasıl bir şeydi? Bunu bilmiyoruz. Belki ileride başka yöntemler geliştirilirse fonetik üzerinden <coughs> belki çözülür. Ama şu an için bilme imkanımız da yok. Bir <coughs> Çinli daha ilk anda, duyduğu anda kelimeyi değiştiriyor. Çünkü birebir arkadaşlar duyduğunu yazamıyor.
Daha ilk anda, ilk saniyede bir kere değişiyor, değişikliğe uğruyor. Ardından da işte binlerce yılda dilin kendisi zaten değişiyor. Bugün sadece Çinliler değil, fonetik alfabe kullanan Yunanlarda da durum bu. Şimdi Bizans dönemindeki Yunancayı bugünkü bir iyi Yunanca ana dil olan bir kimse anlayamıyor. Klasik Yunancayı hiç anlayamıyor. Ya kelimeleri falan tamam seçiyor da bir metin olarak anlayamıyor. Fonetik alfabe kullanan bir toplumda durum böyleyken Çince'de alfabe fonetik değildir. Ses karşılıklarıyla verilmiyor. Şekle dayanan bir yazı yüzyıllar boyunca şekil aynen kalır ama telaffuzu değişir. Aynı şeyi anlarlar o şekilden, aynı anlamı yüklerler <clears throat> ama onun adını, kelimeyi, cümleyi, ismi söylerken daha farklı bir telaffuzla bunu söylerler. O zaman ne oluyor? Dediğimiz gibi bir kere başta ilk duyduğu anda zaten değiştiriyor. Bir de kendi içinde değişiyor. O zaman Hun dönemindeki bir isim için 3 noktada zorluk, 3 büyük zorluk var. 3 büyük süzgeçten geçiyor. Biz Hunca'yı bilmiyoruz. Duyulduğu anda değişiyor. Bilmediğimiz Hunca isim veya kelime duyulduğu anda değişiyor. Üçüncü kademede de yüzyıllar içinde Çince'nin kendi içindeki telaffuz değişiklikleri oluyor. <clears throat> Dolayısıyla mecburen yapacak bir şey yok. Eski Türk isimlerini, yönetici isimlerini falan biz arkadaşlar Çince yazılışlarıyla kullanmaktan başka şu an yapacak bir şeyimiz yok. Ha, bunların üzerindeki öneriler de gerçekten önerilen şey doğru mu değil mi onu da bilmiyoruz. Şimdi 10 tane örneğin Onok boyları Köktürk çağındaki 5 Nuşipi ve 5 Tulu boyunun isimleri. En başta <clears throat> Tulu nedir? Acaba Dulo mudur? <clears throat> Hun hanedan ismi olan Bulgarlara da nakledilen Dulo'nun ismi midir? Nuşipi nedir? Yani tamamen Türk olan, tamamı Türk olan bir toplulukta Nuşipi olarak beşli bir grup adlandırılıyor. Ne bu iki grup ismini ne de 10 tane boydan hemen hiçbirinin ismini biz teşhis edemiyoruz. Daha sonraki bildiğimiz Oğuz boylarının isimleri veya daha başka boyların isimleriyle bir ikisinde şöyle böyle işte yaklaştırabiliyoruz. Dolayısıyla niye bunların aslı yazılmıyor? Yazabilse yazacak tarihçilerimiz bunu. Şu an için daha ötesine gitme imkanı olmuyor. Çeşitli bilim adamları çeşitli teşhislerde bulunuyor. Şu topluluk, işte Pugu adlı topluluk Bulgar'ın en erken biçimidir diyerekten örneğin öneride bulunuyor. Doğrudur, yanlıştır, bunu doğrulama imkanımız bulunmuyor. Evet, bir taraftan zengin bir bilgi, çünkü çok uzak bir yer, Akdeniz dünyasına çok uzaktaki bir sahayla ilgili eşi benzeri bulunmaz bilgiler sunuyor. Ama öbür taraftan da bu bilgiler Çince'nin tabiatı icabı, Çin yazısının aynı zamanda tabiatı icabı bizim önümüze büyük filolojik zorluklar da seriyor diyerek bu dersimizi bitirelim. Peki, görüşmek üzere.